Merhaba çocuklar. Şimdi bugün Emir'le beraber bir oyun oynayacağız, değil mi Roblox'ta?
Evet, Roblox. Hapishaneden kaçış oyunu.
Evet. Kötü bir bekçi var burada. Biz ondan kaçacağız.
Bu hamburger miymiş? İyi.
<laughs> Bilmiyorum artık neymiş. Abur cubur çok yemiş herhalde. Kötü görünüyor.
Evet.
Hadi bakalım Emir, başla şimdi. Emir oynayacak. Ben de onu izleyeceğim.
Kolay mod. Ama ben parkuru ilk defa yapıyorum.
Bence başarabilirsin. Hadi bakalım. Her şeyin bir başlangıcı vardır.
İlk defa oynuyorum ama ben. Yani. Tamam arkadaşlar, bir işledik.
Başladık. Şimdi bakalım nereden kaçacağız.
Şuraya gidelim, gidelim. Allah. Şuradan tırmanacağız arkadaşlar ama ben ilk defa oynadığım için bu oyunu biraz zorlanıyorum. Hı.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Biraz şimdi şöyle yapalım.
Evet.
Şu borulardan gitmek ve şuraya gitmek amacımız.
Amacımız yakalanmamak.
İlk defa oynuyorum ben ya Roblox'u, ismini biliyorum, bir sürü izliyorum Roblox videoları.
İlk defa tanışacak Emir.
Allah.
Evet. Kapımızı açtık ve ilerliyoruz.
Ben niye doğru düzgün şu bozuluyor ya? Şu ayar bak. Düzeltiyor ama bozuluyor.
Elinle düzeltmen gerekiyor. Sık sık düzelteceksin ayarını.
Aç lan. <laughs> Allah.
Evet.
Tamam. Burada gizli bir checkpoint olmalı lazım abim dedi. Ya aldın mı?
Öyle mi? Bilmiyorum. Devam et.
Dur bakalım.
Umarım tekrar çıkar karşına.
Almış mıyım? Eğer ölürsem almış olurum. Aldım mı? Evet almışım.
Almışsın.
Şuradaymış.
Evet. Hadi bakalım. Biraz hızlı oynamanı istiyorum.
Ya fazla mı yakından?
Of, daha güçlü zıpla. Evet, daha yukarıya zıplaman gerekiyor. Yaklaş ve hadi. Elini çekme, zıpla.
Kiu. Ya.
Bir de ben deneyeyim mi?
Evet.
Evet, şimdi bir de ben deneyeceğim. Sanmıyorum başarabileceğimi. Evet.
Yani, acaba ayarları biraz fazla mı abarttın anneciğim?
Ne oldu şimdi?
Şuradan ilerleyeceğim benim de bir baksana. Ama nereye çeviriyorsun ya? O başka birisi.
Evet.
Başka birisi mi?
Evet, yoksa o abin olabilir mi?
Yok canım, üstünde ne yazıyordu? Çam yazıyor.
Evet, şimdi. Ah ya, biz bu oyunu hiç başaramayacak mıyız? Al bakalım.
Acaba dur bir. Fazla mı acayip mi yakından yapacağım ki?
Şimdi ben biraz önce Adem diye bir şey gördüm.
Düşersem?
Oyuncu gördüm.
Çan.
Çağan olabilir.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, Çağan da katılmış bize. Ay. Ay, çok zormuş ya.
Geçtim.
Bir de kolay modu seçtik. Bu nedir? Başkaları zıplıyor, zıp zıp zıplıyor.
En zoru seçsem.
Hadi.
Onlar fazla oynuyor.
Hadi.
Ben de yanınıza geldim.
Allah. Evet.
Evet, hoş geldin. Şurayı bir geçsek çok şey başaracağız.
Onlar fazla oynuyor.
Ay, şu geçeni kendimi sandım çocuklar.
Onlar fazla bir şey yok.
O kadar heyecanlandım ki. Hayır, olmadı.
Onlar çok oynuyor böyle tarz oyunları, o yüzden.
Emir ilk defa oynuyor. Ben de ilk defa oynadım.
Ben bir keresinde saklambaç oynadım.
O yüzden bizim için çok zor geldi bu parkur. Hadi.
Kolay mı zor mu bayılacağım şimdi.
Ay. Çağan, sen geçebiliyor musun burayı?
Ben orayı geçtim, hatta hapishaneden çıkma aşamasındayım.
Sen geçer misin bizimkini de? Lütfen.
Allah! Bir tane basamak çıkabiliyorum.
Abin orayı bir geçsin. Abin geçsin. <laughs> Abin geçsin hadi.
Aa, bir dakika, beni kovalıyorlar.
<laughs> Sen lütfen şurayı bir geç bizim için.
Ya yakalandım ya.
Hadi bakalım.
Yam sinirim lan.
Bakalım. Oo, süper süper Çağan. Tak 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 geçiyorsun. Hop. Ya çok zormuş bu yollar ya.
Abim şu an oynuyor ve öyle bir
Şu an Çağan oynuyor, düştü.
Düştüm. Burayı da siz geçin.
Ha, al bakalım. <laughs> İnşallah artık kolaylamışızdır biraz.
artık burayı da biz geçeriz.
<laughs> Ay, hadi. Nereye şimdi? Ay.
Acaba koşarak mı şey yapman lazım? Buralar uzun olduğu için.
Çağan, ne yapmamız gerekiyor?
Çiğ zıplayacağız. Bak geriye gidip koşsam zıplasam.
Evet evet. Evet, koş koş koş, bir de öyle dene. Aa, çok yaklaştın. Aa, süper. Geçtik mi? Hadi Emir, hadi ne olur. <laughs> Ne oldu şimdi? Geçtik. Süper.
Şu okun olduğu yere mi gitmeliyiz?
Evet, onu takip edeceğiz. Hadi.
Onu al diyor. Bunu alıp şey mi yapacağım?
Şurayı kıracaksın. Şuraya kır.
Allah. <laughs> Burayı tıklayarak geçmiyor muyuz ya?
Ama birazdan
Allah şişko. Aha geldi geri. Abo.
Evet.
Oğlum.
Çağan'ı da burada görüyoruz.
Ah!
Hayır, yakalandık.
Şişko.
<laughs> Ya nereden başlayacağız şimdi?
<laughs> Oğlum ya. Tekrar buradan başlayacağız.
Çok uzaklara gitmedik. O parkur. Evet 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 evet.
Allah!
Merdiven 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 merdiven.
Allah Allah! Allah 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 Allah!
Allah!
İnşallah gelmiyordu.
Hadi ilerle ilerle ilerle. İlerle ilerle, sağa dön sağa dön
<laughs> Geliyor mu lan?
aa, yere düş.
sağa dön sağa dön.
Olamaz.
Oğlum bakayım dedim ya.
Ay, bakma bakma ya, bakmayacaksın.
Bak beni.
Hemen bakılmaz. Hiç arkana bakmadan kaç.
Abo.
Hemen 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 hemen.
Ben de yakalandım.
Çık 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 çık.
Allah şişko.
<laughs> Ya hayır ya.
Oğlum.
Lütfen bu sefer ya bakma. Bakma, direkt soldan.
Oğlum çağını fark et ya.
Soldan. Evet, hadi git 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 git, çık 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 çık, oka git.
Git git Allah. Vallahi şerif.
Ok nereye gösteriyordu? Neredeydi? Neredeydi? Hayır, kötü adam yine kabus gibi çıktı.
Ben şu anda çok iyi ilerliyorum.
Abo.
Hadi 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 hadi. Hadi Emir.
Emir yukarıya bakarsan beni görürsün.
Hiç bakacak durumumuz yok Emir. Yukarıya <laughs> falan bakma. Hiçbir yere bakmadan ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Hemen sağa git, sağa git. Şu tarafa doğru. Evet, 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 evet. Hemen in, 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 in. Burada yakalanmazsan bir daha zor. Orada bir bekleme yapıyorsun Emir. Farkında mısın?
Ve geçtim.
Ay, biz de geçeceğiz inşallah. Bugün geçeriz.
Şu kızı tam gireceğim.
<laughs> Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi.
Kız oğlum sen tatlı bir yere gidiyorsun valla.
Hadi.
Oğlum beni iyi oynamıyorum ya kız.
Hadi, hadi. Oynuyorsun, oynuyorsun. Devam et, devam et. Şimdi atla, atla. Atla Emir.
Kız gitti bildiğin.
Atla, sen boş ver onu ya. Sen kendine bak. Çok yaklaştın duvara. Duvara yaklaşmadan atlayacaksın. Orada biraz sıkıştın sen.
Yaklaşmadan.
Evet. Devam et.
Şu merdiven oyunlarını fazla mı abarttım acaba?
Evet, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi dön. Hemen dön. Hemen dön.
Al.
Ta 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 tam. Sürpriz son. Ya burayı bir geçelim lütfen. Atlamalı taraftan bile daha zor oldu bu bizim için. Emir lütfen hadi hadi. Başkasını yakala. Pes et artık ya. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz.
Ben şu anda toprak kazıyorum.
İlerliyoruz. Oh, oh gitti. Süper.
Gitti mi lan?
Evet, evet, evet. Hemen dön, dön, ilerle.
Beni bekliyor.
Sen yürümeye devam edemiyor musun?
Şu an buradan nasıl zıplayacağım? Acaba üstünde miyiz?
Aşağıda kalmış, biz üstündeyiz. Üstünde olmasak göstermezdi.
Hayır Emir şuradan gideceksin bak.
Bak gidiyorsun Emir. Evet.
Şi.
Peki yaklaştık mı bu oyun sonuna?
Daha bu oyundan geçtim ben. Çok daha fazla geçtim de. Daha devam ettim.
Tamam, Emir devam etsin.
Bir dakika. Şurayı açmam gerek.
Geçemiyorsun. Açılsa açılmıyor orası.
Sen nereden geçtin peki?
Orası açıktı ben geldiğimde.
Biz nasıl açacağız şimdi burayı arkadaşlar? Başka bir kapıdır belki. Bir sağına soluna bak. Sağına soluna bak bakalım.
Nerede bu kapı?
Neresi? Emir burası mı, emin misin?
Hı hı.
Çağan.
Acaba açamıyor muyuz?
Çağan, yine bize yardım etmen gerekiyor.
Acaba şurada bir şey gördüm ben. Adam nasıl geçti ya?
Ha, siz şuradaki konsolu açmamışsınız. Şunu.
Yakalanacağız yine.
Açtın mı?
Açtın açtın.
Açtım.
Hadi lütfen. Yeniden aynı merdivene mi geldik Emir?
Evet.
Çok yakınımızda, peşimizde. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Açmamışım.
Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Nerede şu an?
Artık bu merdivenden bıktık arkadaşlar, bıktık.
Evet.
Bu 50. geçişimiz olabilir.
Sanırım 80. bile.
<laughs> Belki.
100. bile.
Evet, evet. Bu sefer yaklaştık mı? Yine merdiven. Bütün yollar bu merdivene çıkıyor.
Evet. Düşüyoruz çünkü.
Evet, düşüyoruz, çıkıyoruz. Düşüyoruz, çıkıyoruz.
Az önce de 50 saat uğraştık. Bir de Çağan uğraşıyor bu sefer.
Bir daha aşağısını görmek istemiyorum artık.
Evet, çünkü aşağıdan
Artık o
Bak artık açık. Siz orayı açmamışsınız.
parmaklıklardan içeri geçelim. Evet, biz aceleden kaçacağız diye <laughs> hiç görmemişiz arkadaşlar.
bombalık bulgura bombalımısınız. Hadi ya. Ve Jumbo Lops.
Bir dakika.
Bir dakika, belki tehlikeli bir parkur vardır.
Yok.
Yok.
Yok mu?
Buradaki tuvaletlerden buraya geçip şunu alıp bir sürü tıkla Emir yere doğru.
Temiz.
Ne doğru bir sürü tıklayacağız.
Sonra hı. Tıkla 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 tıkla.
Tıkla tıkla devam et, devam et, devam et.
Kas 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 kas.
Kazıyoruz.
Can senin
Farklı bir parkura geldiniz.
de başlayacağız. Buradan başlıyorum. Bu şu.
Oo, lavlar var.
Allah.
Çok dikkatli olmalısın.
Bu da Allah'tan checkpoint varmış.
Hadi bakalım.
Lavda pişmiş sanırım. Ya orada niye takıldım ben?
Ya.
Evet, şurada bir yerlerde.
Takılma artık, takılma.
Aa! Buradan atlayabiliyor muyuz? Ki. Hı. Oradan geçmemiz lazımmış.
Uf.
Tuvalet mi? Onun burada tuvalet ne alaka?
Hadi bakalım. Hayır ya, bu sefer de burası mı bizi oyalayacak yani? Hadi yapabilirsin. Tık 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 atlayıp geçebilirsin.
Yapabilirim. Atlıyorum canım.
Tekrar dene. Burada biz yanıyoruz. Yine yandık.
Aha, ben çok iyi bir şekilde ilerliyordum.
Şuradan geleyim.
Ne oldu?
Bir sürü polis geldi karşıma.
Bizim sonumuzda mı öyle?
Hı hı.
Abo, o polislere 10 saat içinde geçerim.
Çok kötü kaçmam gerek.
Hi!
Hi dedik ve hi diyerek yandık arkadaşlar. Hi demek de işe yaramıyor.
Evet. Acaba sen burayı nasıl geçtin?
Huu diyelim. Huu demek de işe yaramadı. Hiçbir şey işe yaramıyor ya. Allah'ım Allah'ım.
Şuradan şuraya atlayamıyoruz mu?
Ya neden, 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 neden? Herkes zıp zıp zıplıyor tavşan gibi. Biz neden zıplayamıyoruz?
Çünkü ben daha ilk defa oynuyorum.
Haydi bir daha.
Çünkü ben ilk defa <laughs> oynuyorum. Çünkü demek işe yaradı.
Hayır ya.
Çünkü ben ilk defa oynuyorum.
Of.
Ay Allah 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 Allah.
Bak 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 nasıl zıplıyor bak. Hop yürü sen biraz ilerle, ondan sonra zıpla.
Içi.
Evet, biraz ilerleyince zıplamıyorsun.
Acaba sen niye beni ittiriyorsun?
Ne oldu ya?
O beni ittirdi şu gıcık.
Sen ben de geri geri gittin sandım. İlerleyeceksin çıktıktan sonra. O kolonun üstüne çıktıktan sonra ilerleyeceksin.
İlerlemeyeceğim. Yoksa yanarım ilerlersem.
Sonra zıplayacaksın.
Koşup. Evet. Buradan geçeceğim.
Şu anda çok zorlu bir parkurdayım.
Acayip zorlu.
Evet.
Buradan bile imkansızdır orası kesin. Hi.
Hey, başardık. Hadi.
Sorma saadet.
Evet. Evet. Ay ay.
Ya Allah.
Neyse son. Başa mı döndük? Bari sonuncudan başlasaydık ya. Ama öğrenmiş Emir bak. Tak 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 artık sonunda.
Baba önde, hadi bir ilerleyelim.
<laughs> Hadi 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 hadi. Tak tak tak.
Tik tak tok.
Şi.
Tak tak tak. Böyle deyince oluyor.
Şi.
Tik tak tok.
Evet. İşe yaradı. Daha de TikTok tok işe yaradı.
Tak tak tak. Jos.
İyi.
Tik tak tok.
TikTok tok.
Jos. Olmadı.
Anne ya sen niye ses çıkarmıyorsun?
Çıkarmayacağım ses. Sabırla bekleyeceğim.
Az önce fır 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 geçiyorduk. Şimdi de geçemiyoruz, geçiyoruz. Ay. Hadi.
Ben sustum ve oldu. Çocuklar fark ettiniz mi? Konuşmayacağım ben.
Evet, konuşmadan oluyor.
Ay, konuşmayacağım.
Oğlum.
Çağan bize yardım eder misin Çağan? Çağan biz yine kaldık buralarda. Yanıyoruz, yanıyoruz. Çağan.
Bizde niye Roblox'ta bir ölünce tekrar doğma şey olmuyor insanlarda?
Olmaz. Çünkü onlar gerçek değil.
Hi.
Gerçekte öyle olmaz.
Çiğ et. Çiğ et dedim.
Hadi bakalım.
Ama burada işte biraz dur.
Hayır.
Hayır. Al. Hayır. Ya. Sen ya bana yardım etsene.
Bir dakika geliyorum.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ah selamünaleyküm.
Artık ne diyeceğini şaşırdı Emir.
Aleyküm selam, selamünaleyküm.
Selam veriyor. Tamam, bir dakika, çok ilerledik.
Buraya geldim.
Buradan sonrası Çağan'da. Şu an Çağan'da çocuklar.
Şimdi
Evet. Çağan da yandı.
çok kaliteli bir ses çıktı ortaya, iki boyutlu evde. Kendi yandı, kendi yandı. Böyle bir ses çıktı.
Yanıyor, Çağan da yanıyor. Çağan da yanıyor. Yanmadı.
Ve adamlar bir sürü mü acaba?
Ve çok az kaldı. Hadi bakalım.
Şimdi daha zoru var. O köprü çok zor.
Biz köprüyü geçeriz ya. Geçelim. Köprü imkansız olsa bile bizim için en zor engeller bile işlemez.
Öyle mi diyorsun? İkide bir de abinden yardım istiyoruz. Ne diyorsun Emir sen?
<laughs> Ya o köprü bildiğin köprü dayanıyor mu da?
Köprü ama nasıl bir köprü acaba?
Yıkılıyor.
Yıkılan bir köprüymüş.
Abo, zıplaya zıplaya geç. Allah Allah.
Ve Emir son mu? Çağan son mu? Bitti mi?
Geçtik.
Bitti mi yani?
Allah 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 Allah.
Ah, dur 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 dur. Evet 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 evet. Sallanan köprü mü? Dur.
Şimdi dur bir dakika.
Bekle bekle bekle. Güzel gidiyorsun şu an. Evet, harika.
Dur ben bu mayınları yapabilirim gibi.
Geriye kalan sizde.
Evet, şimdi Emir aldı.
Hi.
Evet, evet değil.
Aman.
Yine Allah, orada taş var.
Güzel atla. Güzel atla.
Aynı kızgın duvar gibi.
Hadi. Ya iyice yaklaş. Çok koş. Koş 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 koş.
Dibinde mi şey yapacağım? Orada bir taş geçti gene.
Hı hı.
Dibinden yap. O da olmadı. Yine Çağan bize yardım ediyor arkadaşlar. Sürekli Çağan'a başvuruyoruz. Çağan bizi kurtar.
Evet, aynı oy vermek.
Geçtim bile.
Yok artık. Allah taş.
Bekle bekle.
Aa, bu kızgın duvar. Ya ama ben geçtim.
Tamam, şimdi Emir geçsin. Emir çıldırma. Çıldırma, sakin ol çünkü sürekli abinden yardım istiyoruz biliyorsun. Tekrar ona ihtiyacımız olabilir.
Ben buraya geçerdim ya. Direğin başındayım. <laughs> Ay, çok komik. Hadi Allah.
Lav topları.
Oğlum burada kim var sormasaydın. Çan sen misin yoksa?
Yo, ben bayağı gittim.
Yabancı.
Oğlum o niye şey duruyor?
Evet evet evet, hemen gir.
Orada taş oyuyor işte.
Hemen gir. Taşlardan kaçmak için oraya giriyorsun işte. Şimdi tekrar gelir. Geçsin ondan sonra. Çık şimdi.
<gasps> Gelir mi?
Tekrar gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya.
Allah. Aa, o ne? Çan ne yapacağız burada?
Çağan yakalanacağız galiba. Çağan peşimizde.
Aa, buradan gireceğiz.
Dur dur, gitsin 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 gitsin. Bekle, ona dokun dokun. O neydi be?
<laughs> Bu sefer de onu taş saçmış kendi. <coughs> Yani burada görüşün güzelliği. Bak gene mi sen ya? Bak buraya teyze gibi. Yardır, yapıştır, yapıştır.
Şunu açalım da ölmek önemli değil.
Adamlar da imdat.
Evet.
Evet.
Aha.
Hadi Çağan artık.
Oo.
Bu parkurun bir sonu var mı Çağan?
Yok gibi.
Var.
<laughs> Yok.
Var var.
Ha, geliyor.
Ah, ay artık. Çocuklar. Oyunumuz burada sona eriyor. Sonra yine devam edeceğiz inşallah. Ama devam edip etmeyeceğimize siz karar vereceksiniz.
Evet. Oğlum.
Eğer bu videoya çok beğeni gelirse oyunun devamını çekeceğiz.
Yani 1000 2000 like.
Değil mi Emir? Şimdi bu videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz
Biz niye şey yapıyoruz?
beğenmeyi unutmayın ve mutlaka abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Biz like sayısından anlıyoruz kaçıncı seviyeye çekeceğimizi.
Evet, oyunumuzu beğendiyseniz çok fazla beğeni yaparsınız ve biz de oyunumuzun devamını çekeriz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Like atmayın. Görüşürüz.